Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün yeni serimiz FIFA 15'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Oyuna girer girmez böyle bir şey çıktı. <clears throat> Hemen aç diyelim. Ve kaleci çıktı. Tamam neyse, hepsini kulüpte sakla. Evet, bu sefer ne olacak? Bakın kadromda kimler var. Bu arada Asphalt 8 iniyor arkada. Asphalt 8'in de yeni bölümlerini çekeceğim. Gördüğünüz gibi David Silva. Kalecimin sözleşmesi bitmiş. Dışarısı uçacak bildiğin. Sezonlar. Ben bir maçtan çıktım diye kaybetmiş sayıldım. O yüzden kalecimin sözleşmesi bitmiş. Ver gitsin bundan. Bu arada ben videodayken hiç kasmıyor. Hiç sıfır kasma. Ama videodayken hayvan gibi kasıyor. Neyse kardeş, kasa kasa oynayacağız. Gördüğünüz gibi yarı prayı aldım. Yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Ve geliyor. Antrenman olsaydı keşke. Ben şimdi arkada asfaltta iniyor diye hayvan gibi kasacak. Aa, kasmıyor. Kasmıyor. Çok güzel. Semih gidiyor. Abi kaptırdım. Aldım, alamadım. Kasmıyor lan, niye kasmıyor? Oha abi, ben oraya dokunmamıştım. Dokunmatik kontroller var. Bazen deli ediyor beni dokunmatik kontroller. Bu arada niye uzun zamandır video yok? Çünkü hafta içi tabletle oynayamıyorum. Niye derseniz cezalıyım. Her çocuğun olduğu gibi. O yüzden hafta sonu sadece video çekebilirim. Şöyle yukarı atalım. Ben de bırak David Silva'ya. David Silva. Damn. Bu arada ben kadromu silmiştim. O yüzden niye bu kadar kötü oyuncularım var demeyin. Daha ne yapayım ya? Of, nasıl kaptırdım. Tamam abi, şimdi bas oynamaya başlayalım. Oyun niye kasmıyor onu da anlamadım. Demek ki oyun indirirken tablet kasmıyor. Tablet diyorum, oyun. Ah, aldım. Bırak şuraya. Johnson. Okuyamadım ismini. <clears throat> Bu arada sesim niye kötü? Hastayım. Semih. Semih aldı gidiyor. Semih Şentürk. Semih geçemedi. Yukarı çek çek. Aldım. Çıkartma. Adamsın. Vur. Oha, gitti dışarı vurdu. Yuh abi ya. Oradan nasıl dışarı vurursun sen?
Abi hayır hayır, onu atmasın. Buna değil. Çok güzel bir top. Kaptırmazsa müthiş olur. Gidiyor Queen. Bilmem bir şey. Bir pas çıkardım. Oha nereye? Oha nereye? Ekran sadece sümük oldu. Şu topu verir misin artık? Ya abi şansımı. Bu arada FIFA güncellenmiş. Şöyle de bu işi at şuna. Sen de yapıştır. Yapıştır dedim de buraya değil diye. Neyse abi tamam ya, bir tane gol bulalım. At şöyle. Çok güzel. Hadi be. Ben biraz zor atarım. Hem oyuncum yok adam akıllı. Zaten ilk yarı bitti. Balıkesir bir de. Balıkesir. Ben Balıkesir'e gitmiştim. <clears throat> Vıjık. Hadi be. Ama sentrumuna değil. Ayvalık, Altınova. İki tane var ama ben deniz tarafına gitmiştim. Oh yeah. Ekran sadece sümük oldu. Şöyle. Buradan böyle yardırayım. Ondan sonra bir tane pas çıkartayım da. Da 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 da. Ben niye yenemiyorum? Tamam şimdi video dışında yeniyordum. Videoda yenemiyorum. Hoca faul değil mi ya? Ver şu topu. Ver dedim lanet olası. <laughs> Ya. Ben havadan atsın diye hayvan gibi basıyorum. Ne oldu orada? Şimdi buraya çek. Tamam mı? Ondan sonra bunların arasından onu da yapamadı. Bu arada presle müdahaleyi kullanmıyorum. Pres ve müdahaleyi. Niye? Çünkü adamı takip ediyor, hiç bok yaptığı yok. Uğur Akdemir çıkıyor. Bilmem kim giriyor. Çak kafayı David Silva. Hı. Abi. <sighs> Hiçbir şey demeyeceğim. Çünkü bu takım beni deli eder. Şimdi hareketi yapmadı. Hareketi severim. Hareketi seviyor. Ya sizler? Allah çok move it, move it. Bakalım gol mü gelecek? Semih Şentürk. Semih. Semih. Bir şey demiyorum sana Semih. Sen bu kadar yavaş mıydın? O dakika 79 olmuş. Şşş. Ver la şu topu. Ver la. Ver diyorum sana. Vıj. Hadi be. Oh yeah. Ya yeter ama.
Koy şunu artık. Ya abi. Şuna bak, yarı sahamdan top çıkartamıyorum. Vay ak ver şu top. Abi 0-0 bitti. Bir maç daha yapacağım. Sıçarım böyle şey. Ben böyle giderse babayı çıkarım. Kaç maç? 5. Şimdi hepsini kazanacağım. 5, 10, 15, 20, 25. Birazcık daha para biriktirip ondan sonra transfer yaparım. Yarı provaya başlatıyorum. Hadi be. Böyle şut aşağı çekince de plase şut vuruyor. Ben kaleciyle karşı karşıya kaldım da yapıyorum, hiç boka yaramıyor. Şimdi Semih birinci rakibini geçti. İkiyi geçemedi. Adam nasıl geri attı ya. Bu arada futboldan iyi anlarım. Oynamışlığım da var. Hem de kaç yere. Sakatlandığım da vardı. Dudağım falan patlamıştı. Dişlerim yamulmuştu. Aa, oha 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 15 kişi geldiler. Şöyle bir oh yeah. Vur Semih. Hayır. Oyun da kasmıyor niyeyse. Asfalt kaç olmuş? %15. Şöyle bir koyalım. Oha. İstemediğim yerlere top atıyorlar. Çak kafayı. Taraftarlar geriden geliyor galiba. Al işte. Bu oyuncular da mal benimkiler gibi. Semih. Semih aldı gidiyor. Semih. Semih. Aferin. Çok güzel bir şey yaptın. Ya ver şu topu. Aa! Za. Bu adamın hızı var. Şöyle bir geri. Oha. Abi ben niye adam akıllı oynayamıyorum? 31 numaralı. Ver lan. Hayır. Penaltı. Allah'ım. Aa, penaltı değil. Aa, kafam ağrıyor. Kafam ağrıyor evet. Başım ağrıyor. Gol ses sıçtık. Kamil ya oradan atamadı. Ben yazmıştım çoktan. Yalnız ben orada onu yapmasaydım goldü. Yani gol yemiştik. Ya ne faulü? Kafam.
Oyun bile bana karşı ya. Koşacak kaçacak insan yok mu? Abi kaçsın diye attık, nereye attı? Oha! Şunların defansına bak. 15 kişiler defansta. Çak artık. Abi onu da tuttu kaleci. Kafam. Bu arada parmağım da sakat. Dün oyun oynarken okulda. Uy, aldım. Vur. 45+1 bakalım gol mü gelecek? <laughs> Abi ya gole gidiyorum. Niye maçı bitiriyorsun hakem? Başım. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Ya ver şu. Baştan söyleyeyim. Al bak, presli müdahaleyle dalacağım artık. Tabii bizim ki pas atarsa abi sana deli eder bu takım var ya. Bak sprint ve müdahale yapıyorum. Bizim adam orada adama faul yaptı. Bildiğin geçirdi. Adamların bile delirdi. Kafam. Artık buradan da atamazsın. Atamadı. 11 dakikalık video. Gol yersem. Ya abi yuh. Başım. Salak kaleci, geri zekalı kaleci. Hem de bizim adam atmış kendi kalesine. Yeter lan. Siz beni deli ettiniz la. Siz beni deli ettiniz. Vur artık. Ya vursana ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Oo, oo. Rüzgar camları üfletiyor. Ya abi top alamıyorum. Vur artık. Top kimde? De bu gerizekalı bizim kaleye atmış. Kaçsana be Semih. Al işte gerizekalı. Vur artık. Oha. Kafam. Abi ben bunları yenilemem. Ne bağırıyorsunuz be? Oley. At şöyle pasını. Semih. Ya gerizekalı. Ya abi herkes delirdi. Oyun delirdi. Ananı.
Tamam hadi. Şuradan. Şöyle. Böyle. Bir de yapıştır. Gol be. Gol. Tamam beyler, şimdi bir tane daha gol bulmamız gerek. Yo abi, adam nereye attı ya? Hay camını. Alırsanız müthiş olacak. Vur ileri. Bizim adam uyuyor. Bunu diyeceğim sadece. Hadi bağlıyordum. Alacağım. Abi gördünüz mü adam neye çarptı? He, git sen buradan gol at. Ay camını sakalını. Koydum gitti. Ve neyse arkadaşlar. İkisinde de yenemedim. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.